Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizlere büyük bir yatırım fırsatından bahsetmek istiyorum bugün. Emlak, döviz, borsa, bütün bu yatırım fırsatlarına meydan okumaya hazır mısınız? Peki nedir bu yatırım fırsatı? Madencilikten bahsediyorum. Evet, madencilik sektörü fırsatları değerlendirmesini bilen yatırımcılara çok güçlü imkanlar sunuyor. Ve üstün teknoloji sayesinde de riskleri minimuma indiriyor. Dünyanın en büyük altın rezervlerinden biri Venezuela'da bulundu. Ama ülkenin siyasi atmosferi uluslararası altın madeni şirketlerinin pazarda iş yapmasının önündeki en büyük engel. Ama bu bize senelerdir beklediğimiz şansı verdi. 1982 senesinden beri faaliyet gösteren köklü bir madencilik şirketini bünyemize kattık. Babil Madencilik olarak yıllık en az 5 ton altın garantili madenlerin işletme hakkını aldık. Ve sizleri de bu altınlara ortak etmek istiyoruz.
İrfan. İrfan. Toparla hadi biraz toparla.
Pardon. Özür dilerim.
İrfan ne yapıyorsun?
Siz bugün niye geldiniz buraya? Hı? Niye buradasınız? Cevap belli, değil mi? Daha çok para için. Hesap ortada. Milyonlarcası gibi idare ediyorsunuz siz de. Doğru mu? Öyle. Mutlaka iyi kötü bir eviniz var. Arabanız var. Çocukların okul taksidi, eşinizin arabası vardır. Mutlaka. Zıttırı pıttırı da her sene birkaç hafta tatil yapıyorsunuz. Bir de tabii hastalanınca sürünmeyin diye herkese ayrı sağlık sigortası. Hayat bu. Değil mi? Ama görüyorsunuz bazıları öyle mi?
Değil. Ne arabalara biniyorlar, şıkır şıkır. Kollarında ne hatunlar var, taş gibi. Hanımlar alınmasın. Pardon. Sanki adamlar çok karizmatik de kadınlar ondan onlarla beraber. Ne evlerde oturuyorlar, ne hayatlar yaşıyorlar. Teknesi uçağı ayrı. Ortanca hanım, küçük hanım ayrı, boy boy. Siz bir yere tatile gidiyorsunuz mesela, değil mi? Her sene diyelim Maldivlere tatile gittiniz bir haftalığına. Adam sizin gittiğiniz adaya özel uçağıyla iniyor. Siz mesela o kadar kastırıyorsunuz, bir restorana gidiyorsunuz, yemek yiyeceksiniz. Adamın biri geliyor, şak bir hareketle sizi eziyor. Sizin insan yerine koymayacağınız adamlar sizi parasıyla dövüyor. Siz bir kere düşerseniz ne olur? Bitersiniz. Ama o adamlar bitmiyor. Niye? O adamların şirketleri var. O adamların İsviçre bankalarında milyarları var. Onlar bittik dese de bitmez. Siz bir kere düşerseniz ne olur? İşte siz bu sebepten buradasınız. Düşmemek için. O adamlar gibi olmak için buradasınız. Peki söyleyin bana. O adamlar bu kadar parayı nasıl kazandı?
Onlar babadan zengin.
Ha emin ol. Hepsinin dedesi vardı Mısır'da, ondan kaldı bunca mal mülk, değil mi? Ben size söyleyeyim. Bu adamlar parayı sizden daha fazla istiyor. Onların burnu av köpeği gibi. Paranın kokusunu alıyorlar. Bir de onlarda istediğini alacak cesaret var. Sizde böyle bir cesaret var mı? Hı? Sizde istediğini alacak cesaret var mı? Var. Var mı? Var. Var mı? Siz de onlar kadar parayı istiyor musunuz? Paranın kokusunu alıyor musunuz? Paranın kokusunu alıyor musunuz? Yıllık en az 5 tonluk altın garantisi olan bir altın şirketinden bahsediyorum. 7 tane maden var. Biz bu madenlerin değerlemesini bağımsız bir Kanada şirketine yaptırdık. Raporlar tahminlerimizin çok üzerinde çıktı. Bu madenlerden elde edeceğimiz cevheri Brezilya'da işleyip piyasaya süreceğiz. Şimdi geriye yaslanın, burun deliklerinizi açın ve paranın kokusunu alın. Bugün bu sisteme girerseniz işte bu altınların hissedarı olacaksınız. Ve yatırdığınız paranın %10'unu her ay kar payı olarak geri alacaksınız. Ve eğer bir sene bu sistemde kalırsanız damarlara ortak olacaksınız. Şimdi bana söyleyin. Hanginiz bu altınlardan payını istiyor?
Şu an var olan hiçbir yatırım sistemiyle bu kadar çok parayı bu kadar kısa zamanda kazanamazsınız. Evet, kimde istediğini alacak cesaret var? Kim paranın kokusunu alıyor? Kim benimle?
Ben.
Bekçiye gerek yoktu. Biz gelecektik zaten.
Ben insana bir kere güvenirim. Sen o şansı kaybettin.
Borcumuzun birinci taksidi.
İşler beklediğimiz gibi giderse çok da uzamaz Süleyman Bey.
Böyle anlaşmamıştık.
Olan bu şimdilik. Ama hala isterseniz her şeyi yakabilirsiniz. Kendinizi, itibarınızı, oğlunuzu. Ya da müsaade ederseniz ben peyderpey borcumu öderim.
Otur şöyle. Egemen sen de.
Neydi o havaların öyle? Konuşmalar falan dizi artisti gibi tanımasak adam sanacağız.
Ben ne yaptıysam sizin paranızı kurtarmak için yaptım Süleyman Bey.
Ulan madem bu yatırımcıydı, maden işleri falan bu kadar iyi biliyorsunuz da... beni neden dolandırdınız lan? Ha?
Cevabı belli. Başka çarem yoktu, mecbur kaldım. O yüzden yaptık. Asıl siz şunu düşünün. Bazıları mesela siz bu kadar refah içerisinde yaşarken neden onca aç çaresiz insan dolandırıcılık yapmıyor, çalıp çırpmıyor?
Sorsan o eziklere ben iyi bir insanım. Ondan öyle derler. Onlar iyi değil, korkak. Cesareti olan istediğini alır. İyi olan değil, güçlü olan hayatta kalır. Misal sen hayattasın hala.
Elimden geleni yapıyorum.
Yalnız aklıma bir şey takıldı. Bu bir hafta içinde altın madenleri, Babil, Mabil nereden çıktı?
Üzümün yiyeyim bağını sormayın Süleyman Bey. Bizim de bağlantılarımız var, merak etmeyin.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. İyi. Ceviz al. Al, al, al. Hı. İyi akşamlar Cengiz Bey.
Akşamlar.
İlayim sen burada bekle, ben şunlara bir uğrayayım geleyim.
Ne içersiniz?
Bir kadeh rica edeyim ben. Bir de kalem lütfen.
Oo beyler. Afiyet olsun. Bakıyorum da benim paralarımı buralarda yiyorsunuz öyle mi?
Para harcamadan para kazanılmıyor Süleyman Bey.
Saat 11'de her zamanki yerimizde. Lütfen gel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Anlat bakalım profesör. Bu Cengiz olayı nedir? Altın işinin arkasında o mu var?
Neyini merak ediyorsunuz? Siz paranızı alacaksınız. Bunu bilin yeter.
Bırak lan lagalugayı. Bir işler çeviriyorsunuz siz. 3 günde şirket kurmalar, altın için yatırımcı aramalar falan. Bu kadar kolay mı lan bu işler?
Süleyman Bey, isterseniz size de özel bir sunum yapabiliriz.
Kes lan, kes. Beni mi kandırıyorsunuz ha? Bana bak.
Eğer paramı alamazsam yemin ediyorum size, sizi de ailenize betona gömerim. Dalımı kıranın ağacını keserim. Ona göre.
Ben bu şirketi çok eskiden biliyorum. Bu maden şirketi. Amerika'da okurken benim bir hocam vardı. O bu şirketin ortağıydı. Ben de bu şirketin yatırım danışmanıydım. Birkaç ay önce öğrendim ki borçları yüzünden zor durumda kalmış şirket. Madende altınları var ama işletemiyorlar, o hale gelmişler. Ben de şirketi satın aldım.
Yani benim paramla.
Öyle gerekti. Siz paranızı faiziyle alacaksınız.
Bölmüyorum değil mi?
Olur mu öyle şey canım benim? Buyur otur.
Ne haber Egemen?
İyidir senden.
Sunumunuz çok etkileyiciydi gerçekten.
İlay Hanım'ı tanıştırayım. Yatırım danışmanımız İrfan Bey.
İlay Hanım da bizimle çalışıyor. Fikirlerine çok değer veririm.
Memnun oldum İrfan Bey.
Gelirken Necip Bey'i gördüm. Çok selam söyledi. Üzerimde kalmasın Süleyman Bey.
Aleykümselam.
Bu arada masamız hazır.
Öyle mi? Bize müsaade. Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Gel canım. Düşündüm de bu işten çok kolay sıyrıldınız. Cengiz'e gitmeler, yatırım matırım ayakları benim paramla işler çeviriyorsunuz ha? Kaç para yatırdı Cengiz?
Cengiz bir para yatırmadı, bizi satın almak istedi. Ama biz kabul etmedik. Merak etmeyin, başka yatırımcılar bulacağız.
İsabetli olmuş. Benim başka planlarım var.
Nedir bu?
Sitedeki ofislerden birinin anahtarı. Bundan sonra ne yapıyorsanız gözümün önünde yapacaksınız. Kiminle ne halt ediyorsanız hepsini bileceğim. Hah. Gel İlay Hanım. Ben de şimdi sana söyleyecektim.
İlay Hanım, yeni yatırımcınız. İlay Hanım hem yatırım yapacak hem de benim adıma işlere göz kulak olacak.
Bunu kabul edemeyiz.
Neden İrfan Bey?
Çünkü istemiyorum.
Senin fikrin soran olmadı profesör.
Bir saniye Süleyman, İrfan Bey ikna olacaktır ben eminim. Egemen, senin için bir sorun var mı?
Bence yok. Harika bir fikir. Ne?
O zaman hayırlı olsun İrfan Bey.
Teklifiniz için çok teşekkür ederiz ama böyle bir emrivakiyi kabul edemeyiz.
Sen kim oluyorsun da teklifimize olmaz diyorsun lan? Hem de bu vaziyetteyken.
Vaziyetimizde bir şey yok. Gayet iyi gittiğimizi düşünüyordum ben.
Ya tamam, biz sakin sakin konuşsak mı acaba?
Konuşacak bir şey yok Egemen.
Profesör bizi hala tanıyamamış galiba. Sen bir daha anlat istersen.
Ben sizi gayet iyi tanıdım. Asıl siz bizi tanıyın.
Ne var Kudret? Ne? Tane tane anlat. Nerede?
Senin derdin ne? Sen ne istiyorsun ya?
Sence? Benim derdim seninle aynı İrfan. Para kazanmak. Oldu mu?
Aa öyle mi? Neden inanmıyorum acaba?
Kibirinden olabilir mi? Çünkü bu dünyada her şeyin en doğrusunu sen biliyorsun ve bir tek senin paraya ihtiyacın var.
İlay, İrfan sırası mı şimdi bütün bunların?
Sen sus, seninle sonra konuşacağız. Ben oğlumun canını kurtarmak için buradayım. O ciğeri beş para etmez herifle senin gibi lüks arabalar çantaları için görüşmüyorum.
Ha, tabii. Tabii. Yine her şeyin en doğrusunu kendisi biliyor değil mi Egemen? Sen istesen de istemesen de bu ortaklık olacak. Anladın mı İrfan? Bu saatten sonra senin para için atacağın taklaları, yalayacağın satıhları görmek için sabırsızlanıyorum ben. Bunu bil.
Hadi bitirelim şu işi. Sözleşme nerede?
Heh, tamam mı her şey?
İmzalayın, acelem var hadi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Aman ne harika fikir. Sen kafayı mı yedin ya? Senin amacın ne?
Ne deseydim o an? Kusura bakma o an benim Süleyman'a böyle bir şey söyleme. Hem o para bize lazım.
Ben de biliyorum bize para lazım olduğunu. Ama bunların parası değil. Oğlum bizim aldığımız şirket batık lan batık. Bizim her şeyimiz yalan dolan. Ne yapacağız? Mal üretip para mı kazanacağız? Sen İlay'ı aptal mı zannediyorsun? Ufacık bir açığımızı yakalamasına bak.
Ne yapacak acımızı yakalayınca mahalleye şikayet mi edecek? Yapmaz öyle şey.
Ben seni kadar emin olamıyorum. Bana bak. Benim hasta bir oğlum var. Ben böyle bir risk alamam. İlay'ın bir an evvel bu işin içinden çıkması lazım.
Bak. İlay bu işte bizim tepemizde olacak. Onu en baştan söyleyeyim. Eğer İlay'ı istemiyorsan karşımızda Süleyman'ı buluruz.
O zaman kendi isteğiyle gider.
Bilemem.
Ben bulacağım bir yol. Bul.
Erdal Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
O elindeki meyve suyu değil yalnız, yavaş çarpmasın. Neyse gevşersin biraz. Yüzünü gören de seni burada zorla tutuyoruz sanır İrfan.
Zorlu değil tabii ama mecburen.
Şu kadını görüyor musun?
Hangisi?
Sarışın.
Şu önümüzdeki.
Hı hı. O konuyla ilgileniyor. Yeni arsasını sattı. Elinde sıcak parası var. Nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Biraz konuştuk. Eğer ikna edebilirsen işimize yarayabilir.
Nasıl ikna edecekmişim?
Bilmem, o da senin maharetin olsun. Flörtöz davranırsın biraz. İşe yarar belki. Et pazarı ya. Her neyse. Bu maden ruhsatlarını sordum. Ne? Meşe dedin.
Menşe şehadetnamesi.
Ha, aynen o.
Tamam.
İrfan Bey halleder dedi.
İyi demişsin.
Bir tane de madenci arkadaşım konuyla ilgileniyor. O da üretim ruhsatlarını sordu. Egemen'le konuştum ama o da İrfan biliyor dedi.
Bunlarla ilgileniyor gibi görünmene gerek yok. Senin bütün derdin para değil mi? Her halükarda alacaksın sen. Yatırımcı falan bulmaya çalışmasın.
Tek dert her zaman para değildir İrfan.
Öyle olsaydı her şey çok daha kolay olurdu.
Vallahi benim bütün derdim para. Oğlum iyileşsin ondan sonra ne böyle bir mekanda bulunurum, ne böyle insanların arasına gelirim.
Yine kocaman kocaman konuşuyorsun. Bu da senin karman herhalde İrfan. Ne diyeyim ki ben sana?
Eda. Ne haber?
İyi. Şu Egemen'in karşıladığı kadın senin karın değil mi? Neydi? Eda.
Evet.
O da mecburiyetten geldi herhalde. Annelik işte.
Ben tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aramayınca gelmeyeceksin sandım.
Merhaba. Ben Eda.
Ben de İlay memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eğlenmenize bakın.
Senin böyle bir kıyafetin mi vardı? Benim niye haberim yok benim?
Dizleri çıkık eşofmanına gelecek değilim herhalde, değil mi? Eski nişanlına baksana. Sanki defilede gibi dolaşıyor etrafta.
Senin böyle makyaj yapmana da alışkın değilim. Bence çok güzel olmuş. Kıyafet çok yakışmış. Bir şey içmek ister misin?
Kadın üşenmemiş, giymiş, kuşanmış, gelmiş. Çocuğu hasta değil mi bu kadının?
O ayrı, bu ayrı. Kadın kocasına sahip çıkıyor, destek oluyor. Sen Eda'yı hafife alma. 7 senede evlenemediğin adamı 2 ayda nikah masasına oturttun.
Sağ ol. Da pardon, başkasına aşık bir adamla evlenmenin neresi bana bir anlatır mısın Egemen?
Sen de beraber olduğun adama aşık değilsin. Adam sana aşık. Dünya böyle. Bence Eda'ya dikkat et, şerrinden uzak dur. Süleyman'a bir şey söylerse hepimiz mahvoluruz. Süleyman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canım.
İlayim.
Hı. Hadi bak bakalım beğendin mi?
Her şey çok güzel.
İnternette araştırdım, adamın 4 tane çocuğu varmış.
Bize ne? Sen ofisleri görmek ister misin?
İyi böyle.
İyi ben.
Egemen fotoğrafımızı çeksene.
Oo. Gül biraz. Bir de yan çekeyim.
İstersen eve gidebiliriz. Hem yatmadan denizi yakalarız. Hı?
Benim de aklım denizde. Süleyman Bey'le tanışayım, sonra gideriz, tamam mı?
Tamam tabii. Gel.
Bakayım. Ay çok güzel olmuş.
Süleyman Bey.
Ha.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eşim Eda.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İrfan sizden çok bahsetti. Yeni şirketiniz hayırlı olsun.
Sağ olun. İlay Hanım'la tanıştınız mı?
Evet, tanıştık.
Tanıştık.
Hı hı. Eşinizdi değil mi?
Eşim değil. Eşimden daha öte kendisi.
Çok hoş. Maşallah. Aşkım hadi eve gidelim, benim aklım denizde.
İyi olur tamam. Size iyi eğlenceler.
Çok memnun oldum.
Bundan sonra zaten hep beraberiz.
Güle güle.
Ben de bir konuklara bakayım.
Hadi gel içeri göstereyim.
Gel gir.